Şimdi biz genelde programlama dillerini kullanırken şunu yapıyoruz. Bir değişken tanımlıyoruz. Örneğin a eşittir yüz gibi. İşte başına bazen bazı programlama dillerinde belirtiyoruz. Diyoruz ki sen integer'sın kardeş. Integer yapıyoruz bunu. Bu tanımlamayı yaptığımızda aslında arka planda bellekten bir yer tahsisi yapmış oluyoruz. Aslında bellekte bir adresimiz var bizim. İşte pointerlar ve referans türleri bellek adreslerinden veya özel bir değerden oluşan bir değer aralığına sahip. Ve dolaylı adreslemenin gücünü kullanıyor. Yani siz burada aslında bir adrestesiniz. O adresi kullanarak da bana ulaşabilirsiniz. Ve dinamik bellek yönetmenin de bir yolu olarak karşımıza çıkıyor. Yine biz bunu farkında olmadan yapıyoruz ama her şey adreslerde gerçekleşiyor. Ve adres temelli gerçekleşiyor. Örneğin siz kendinize ait bir sınıf oluşturup oradan bir nesne oluşturduğunda aslında bellekten bir adres almış oluyorsunuz. Burası çok çok önemlidir. Ve nesneye yönelik programlama dersinde de anlatırken bir nesnenin bellekte olduğunu farklı örneklerle göstermiştik. Onları tekrar inceleyebilirsiniz. Ve biz buraya heap alanı diyoruz. Bu heap alanına da pointerlar üzerinden ulaşabiliyoruz. Tabi pointer deyince değişkenin kapsamı ve ömrü ne kadar olacak pointer'ın? Heap dinamik e, değişkenin ömrü ne, nedir? Örneğin siz ne diyelim? Bir class yaptınız. Class'ımız C olsun ismi. C'den bir tane tanımladık. Değişken tanımladık. Var. Sonra ne yapıyorduk? New ile de hadi new diyorduk. New'i güzel yazamadım. Ee, ve C diyorduk. Tabii programlama dilinden programlama diline farklılık gösterebilir bu satır. Şimdi burada ne yapıyorum ben? Bir yeni C yarattım. Bu yaşamaya başladı. Peki bu ne zaman bitecek işimiz? Garbage Collector diye bir şey var. İleride bunu anlatacağız. Artı null yapabiliriz bunu. Var demiştik ona değişken ismine. Var eşittir null yaparsak gidebilir. Bazı, bu sanırım C Sharp'taydı. Bazı dillerde ise şunu yapıyorsunuz. Del diyorsunuz. Var diyorsunuz. Tabii. Onlara tanımlamalar daha farklı ama şöyle yapabiliyorsunuz. Çok kötü yazdım.
Bu şekilde değişkenin ömrünü sonlandırabiliyorsunuz. Burada e, dinamik depolama konusunda dolaylı adresleme veya e, farklı bir adresleme de kullanılabilir mi? Bu da bir soru işareti. Ve pointer türleri, referans türleri ve her ikisinden de mi desteklemeli? Yani pointer'ı da mı destekleyelim, referans üzerinden mi çalışalım? İkisi arasında ufak farklılıklar var. Burada bir pointer görüyorsunuz. Bakın benim point ettiğim adres, içinde duran veri, bunun başlangıç adresi ve ben aslında J, bu J'de. Burada tabii bir atama işlemi var. Pointer değeri üzerine. Atama eşittirle genelde yapılıyor çoğu programlama dilinde. Ve bir adres bunun için ayarlanıyor. Burada e, bazı programlama dillerinde bunu açık şekilde vurguluyorsunuz. Bazılarında örtülü şekilde. İngilizce bırakmışım özellikle burasını. Arama yaparken de bunu, bunları kullanmanızı öneririm. Ee, örneğin C plus plus'ta e, bu işlem açık şekilde yapılıyor. Eğer bir pointer kullanacaksınız yıldız kullanıyorsunuz. Ama örneğin Python'da bu açık şekilde yapılmıyor. Orada direkt adres ataması yapılıyor zaten. Programlama dilinden programlama diline göre de bu pointer tanımı farklılık gösterebilir. Tabii bir e, pointer burada ayrılan bir heap dynamic değişkeni işaret ediyor olabilir. Biz buna dangling pointer diyoruz. Biraz tehlikeli bir yaklaşım. Onu size söyleyeyim. Çünkü heap dynamic değişkenin kaybolması olabilir. Nasıl? Artık kullanıcı program tarafından erişilemeyen ayrılmış bir heap dynamic değişkeni. Genellikle bunları çöp olarak adlandırıyoruz. Garbage olarak adlandırıyoruz. Onları e, tabii garbage collector toplamış olabilir. O zaman ulaşamaz. Bellekten alınmış olabilir. Veya şuradaki gibi siz bunu null yaptığınızda artık ona ulaşamazsınız. Çünkü o bellekten artık alınmıştır. O adres yoktur. Burada e, tabii diyeceksiniz hocam birisi sistemimize hackleyip bellek adreslerine ulaşıp o bellek adresini değiştirebilir mi? Evet arkadaşlar, değiştirebilir. Programımızı e, disassembly deniyor buna. Ulaşıp içindeki değişkenleri değiştirebilme şansı var. E, diyeceksiniz hocam o zaman e, bir programa biz gireriz, içindeki değişkenleri değiştiririz. Evet. Bunun için program tarafının buna bir önlem alması gerekiyor.
Peki önlem alındığında ne oluyor? İşte biz ona crack diyoruz. Örneğin oyun oynuyorsanız oyunlarda crack yapıyorsunuz. Genelde o cracklerin yaptığı iş arkadaki bellek adreslerindeki sayısal değerleri değiştirmek. Örneğin para miktarını arttırmak diyelim. Biraz çok ayrıntıya girdik ama çok azıcık girelim burada. Örneğin oyundaki bellek adreslerine ulaştınız. O bellek adreslerinden bir tanesini değiştirdiniz. Ve artık oyunda para miktarı daha fazla gözüküyor. Özellikle tek bilgisayarda çalışan oyunlarda. Aa, bunu nasıl önleyebilirsiniz? Bunu önlemenin bir yolu var. Bir tane sunucuda gerçek bilgileri tutacaksınız. Burada bir değişiklik olduğunda buradaki değişiklikle uyumlu mu? Uyumlu değilse değiştirme. Böyle bir koruma mekanizması yapabilirsiniz. Ki günümüzde tahminim, ben bilmiyorum ama online oyunları pek oynadığım yok. O online oyunlarda böyle bir şansınız yok. Çünkü burada tutuluyor veri. Ya burasının adresini girip değiştirmeniz çok imkansız. Sadece buradaki adreslerle uğraşabilirsiniz. Client tarafındaki adreslerle uğraşabilirsiniz. Evet. Buradan çıkalım. Tekrar pointer konusuna dönelim. Son derece esnek ancak çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Çünkü belleğe üzerine işlem yapıyorsunuz ve kontrolsüz bir işlem söz konusu. O yüzden C Sharp buna unsafe mod der pointerlara. Yani bunun için sisteminizi unsafe etmek zorundasınız. Compile edebilmek için daha iyi. Sorun yaratabilecek bir konu olarak bunu görür. Burada dinamik depolama yöntemi ve adresleme için de kullanılıyor. İşaretçiler üzerine aritmetik de mümkün. Örneğin şunu diyebiliyorsunuz. Bir diziniz var elinizde. Ee, o diziyi de diğer elemana geç. Burada biz buna e, işaretçi aritmetiği diyoruz. Örneğin elinizde dört byte'lık bir veri varsa dört byte atlıyor. Örneğin yüzden yüz dörde geliyor. Sonra tekrar dört byte arttır diyorsunuz. Tekrar. Döngü kurabilmenize olanak sağlıyor pointerlar. Burada e, etki alanı türünün sabitlenmesine de gerek yok. Örneğin void yıldız herhangi bir türe işaret edebilir. Herhangi bir tür olabilir. Burada C plus plus örneğini görüyorsunuz. Bir stuff tanımlamışım. Yüzlük bir float dizi. Burada bir pointer tanımlamışım. Pointer'ın P'sine stuff'ı göndermişim. Bu adres göndermesi oluyor. İşte diyeceksiniz hocam ben şimdi beşinci elemana nasıl ulaşacağım burada? Tabii stuff beş diyerek ulaşabilirsiniz ama şunu da yapabilirsiniz. P'yi beş arttır derseniz anlamı şudur. Stuff beş. P'yi i kadar arttır dediğinizde stuff i'ye ulaşmış oluyorsunuz.
Tabii bunu da bir for döngüsüyle dolaşabilirsiniz. Diğer bir türümüz referans türleri. Arasında ufak farklılıklar var. C plus plus'ta öncelikle biçimsel parametreler için kullanılan referans türü olarak adlanan özel bir pointer türü. Genelde C Sharp, Java gibi dillerde referans türünü tercih ediyorlar. Burada avantaj şu, hem adres, referans bazında adres üzerine hem de değer bazında geçişe imkan tan-, tanıyor. Örneğin Python. Buna bir örnektir arkadaşlar. Her şeyin bir adresi vardır. Yine daha önceki videolara bakabilirsiniz. Bu konuda adreslerin nasıl bulunduğunu orada göstermiştik. Tabii Java'da C plus plus referans değişkenlerini biraz daha genişletiyorlar. Ee, ve pointerların tamamen değiştirilmelerine de olanak tanıyan yeni bir tür çıkıyor Java'da. Ee, referanslar adres olmaktan çok nesnelere yapılan referanslardır. Şimdi bunu yine Object Oriented Programming konusunda, nesneye yönelik programlama konusunda göreceğiz. Onunla ilgili, e, özel bir ders yapacağız. Oraya bırakacağım bunu. Ama bir önceki örneklere yine dönerseniz oralarda bu, e, konuları işlemiştik. Adres bulma konusu diyorum size. C Sharp'ta hem Java referansları hem de C plus plus pointerları var. Ama C plus plus pointerlarını kullanmak için sisteme özellikle ben kullanacağım demek zorundasınız. Unsafe mode diye bir mod var. Bunu da, e, C Sharp nesneye yönelik programlama dersi notlarından bulabilirsiniz. Orada bu konuyu işlemiştik. Tabii çok klasik bir soru. Ben, e, tahminim bu konuyu işlerken de size söylemiştim. C Sharp'ta Java'da iki değişkenin yerlerini return yapmadan void bir fonksiyondan değiştirme. Referanslarla yapabilirsiniz. Pointerlarla yapabilirsiniz. Bakın referanslarla diyorum. Pointerlarla farklı konuları kullanarak bu değişikliği yapabilirsiniz. Bu örneği size bırakıyorum arkadaşlar. Daha önceden de sormuştum ama şu anda ne girdi işin içine? Referanslar girdi. Bununla da yapabilirsiniz. Tabii burada pointer'la referanslar birbirine çok yakın ama referanslar biraz daha güvenilir. Onu size söyleyeyim. E, pointer'lar bellekte direkt bir adres olduğu için hataya karşı açıklar biraz. Güvenlik problemleri oluşturabiliyorlar. İşaretçileri daha çok goto'lar olarak görebilirsiniz. Bir değişkenle erişilebilen hücre aralığını genişletiyor. Ee, dinamik veri yapıları için pointerlar veya referanslar gerekli. Olmazsa olmaz. Yani nesne yönelik programlamaya girdiğimizde tekrar bir bunlara değineceğiz.